Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Bir tık de- değişik şekilde başlamış olabiliriz. Kaydı açmayı unutmuşum. Bu arada iki kişiyiz. Bu sıkıntılı. Hemen biraz kasalım. Yatağımızı şeyle kaplayacağız. Neydi? End taşı. Gerçi adam yünle yol yapıyor. Hemen alalım end taşlarımızı. Yatağı çok fena kaplayacağım. Ya terakota da alabiliriz. Şöyle bayağı otuz iki tane terakota. Öyle bir kaplayacağım ki etrafını. İçin terakota, etrafını yünle. Şöyle. Fazladan blok kullanmaya çekinmeyeceğim yani. Direkt kullanacağım hepsini. Şak şak. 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 Şöyle. Evet. Şuralara da koyalım. Şuralara da koyalım. Şuralara da. Şimdi bunun etrafını yün yapacağız. Hatta biraz daha terakota alalım. Bir tık fazla kaplamış olabilirim ama boş verin ya. Zaten yatağı kırma. Aa, yatağı kırıyor. Yatağı kırıyor. Çekil. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, öleceğiz öleceğiz. Evet, öldük. Olsun, yatağı kıramazlar kazmasız. Hayır hayır hayır. Tahta kılıç, tahta kılıçla hiçbir şey yapamam ki. Hemen bir taş kılıç alayım. Evet. Bu maç bitti. Bence kaçalım en azından. Allahu Ekber. Oha, Bedina'yı ara kırdılar. Neyse. Bu arada ben şeye maça girerken de anında gir hemen tıkladım. Direkt maça girdi. O yüzden hiçbir şey yapmaya zamanımız olmadı. Şimdi olabilir ama. Adamın içinden geçtik. Şöyle bir atlayış yaşar. Evet. Kardeşim önce sen geç. Canım kardeşim benim.
Ya adam düştü diye düştüm ben. Yoksa düşmezdim. Evet, kaç kişiyiz? Oo, üç kişiyiz, iyi. Yanımdaki adam da iyi birine benziyor. Hemen birazcık kasılalım. Çok azıcık. Tamam. Terakota bloğu alalım. Ondan sonra bu sefer savaşacağım ben. Şöyle. Öylesine harcayayım bunları da. Şu köşelere koymayalım da. Tamam. Şimdi kendimize bir tahta kılıç alalım. Hatta demir alalım. Verir misin bir tane daha altın? Verdi. Evet, bir demir kılıç. Hemencecik. Tem shop açılırsa evet. Hemen biraz da yün alıyoruz. Birazcık şüpheli. Evet, yeşiller mi gelmiş? Yok. Gelmemiş yeşiller. Tamam kankacığım, yol çeker misin? Ben hızlı yol çekemiyorum. Şöyle çekeceğiz. Alamam. Adam yol çekiyor zannettim. İleri gittim. Yanlış yapmışız. Bu arada köprü ve sesini tahta kılıçla da basit attığımız için ben direkt tahta kılıçla gidiyorum yani. Zaten adamlarda adam akıllı kılıç yok. Derken birinde demir kılıç var. O zaman gidelim hemen. Spawn'a. Biz kaç kişiyiz? üç. Bir an şu yukarıdaki adam var. Bir de şurada adam var ya. Dream gibi. Allah. Hemen tahta kılıç yeter be. Hadi kardeş. Ondan sonra blok. Obsidian için dört şey gerekiyormuş. Zümrüt. Neyse ya, boş verelim biz. Bizimkiler nasıl bir yol çekmiş ya. Ben şuradan kırmızılara gideceğim. Gizlice.
Kırmızılar dört kişi. Hayır. Gelin lan köprü V S S. Hayır. <laughs> Tutunamadım ya. Tutunsaydım keşke. Şu an hiç kimsenin yatağı kırık değil. Bu ay. Hayır ya. Geldi adam, adam geldi adam. Şu adamın altını kırayım. Şurayı kıralım. Gerçi adam kaçtı biz kırana kadar. Ben bir kendime alet alayım. Alet edevat. Hemen bir tane daha altın ver. Tamam. Ee, bir tane demir kılıç. Bir tane blue yün. Mavi yün. Ee, bir de ateş yükü alacağım. O yüzden biraz daha demir. Evet. Ender Chest'e bir tane daha demir kılıç koyacağım. Neden almadık? Şak. Şak. Evet, iki demir kılıcım var. Hemen bir Ender Chest'e. Ender Chest neden açılmıyor? Ne oldu? Yatak kırıldı. Haydi. Bizim takım arkadaşları da vallahi çok iş yapıyor ya. Şöyle. Hayır. Fırlat fırlat fırlat. Bir şey demiyorum ya. Oha, ne oldu? Hemen hangi haritayı seçsek? End seçelim. Güzeldir End. Allah, ne oldu?
Kaç saniye var? sekiz saniye yok. Bir ayarlardan bir şey değiştirecektim de. Süre yetmez. Atlayalım aşağı. Evet, mavi takımız. Kaç kişiyiz? dört. Oo, iyi takım bu. Bak anladım, adamlarda anladım. Çok iyi bunlar. Kardeşim bir tepki versenize. Adamlara shift basıyorum, adamlar tepki vermiyor ya. İtem alalım hani. Ben bir one demir kılıç diyecektim de. İki altına daha ihtiyacımız var. Evet, bir altın geldi. İkinci altın verir misin? Heh, verdi. Hemen demir kılıcımızı alalım. Ondan sonra yünlerimizi alalım. Evet, yünler. Şöyle. otuz iki tane yünümüz oldu. Bizim yatağı da kaplamışlar. O bizim adam diamond yerine de şey çekmiş. Tamam ya, o adam halletsin orada işlerini. Kardeşim burayı neden kapatmadınız? Şöyle. Böyle yol çekiyorum. Daha hızlı yol çekemiyorum ben. Bizim adam yeşillerin bed gitti. Bir şey diyeceğim. Kırmızılarla aramızda efsanevi bir savaş dönecek he. Hemen devam. Biri gel. Aa, kırmızılar bize gitmiş. Ay. Hayır ya. Of of. Neyse. Tahta kılıçla sav- savunuruz biz. Bu arada çok iyi T N T planı yapılıyor. Düşüyordum. Böyle üstten geçebileceğin yer var ya. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oradaki zümrütleri nasıl alamadım ben ya? Şuradan gideceğim ben de. Kendi çektiğim yol kötü. Ben böyle oldu mu genelde kendime shift basma yeri buluyorum. Çünkü adamlar aşırı fena saldırıyor. Bu yüzden aynı taktiği deneyeceğim böyle. Arkada bir yer yapacağım kendime. Ama bunun için önce demir ve blok gerekiyor.
Ok alıyorum. Ondan sonra yay alıyorum. Bir de blokla önümü kapatıyorum. Ok atmak için yer açıyorum. Ve okluyorum adamları. Gerek olursa da ateş yükü. Bir demir kılıç alayım bir de. Aa dur, ben Ender Chest'e koymuştum ama o diğer maçtaydı değil mi? <laughs> Kafam karıştı bir an. Neyse. Evet, yeni demir kılıcımız. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar neymiş? Bir şey diyeceğim, ben merdiven alacağım. Birazcık merdivenle kaplayacağım. Şeyi, yatağı. Kırmızı daha zor olur. Şöyle. Her yanına. Merdiven clutch gelsin mi? <laughs> Şaka yaptım. Aslında atarım da. Videodayız şimdi. Ona uğraşamam. Şöyle şöyle şuralara da koyalım. Şu an kırmızılar bize saldırıyor. Green Teams gitti. Ben bir arkaya kaçacağım. <laughs> Şurada bir kendime yer hazırlayacağım. Nasıl yapsak? Dur. Bed gitti. Kendime net hazırlamam gerekiyor zaten. Adam beni görmesin. Daha kötü bir şey olamaz bu arada. Allah. Bir tek ben kaldım. Bir şey diyeyim mi? Ben gittim ya.
Hadi. Görme. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne? Aa, düştüm. Düştüm ki. Kırmızılılara bak, yatakları kırılmamış. Bir de hala yaşıyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Yakın haftaya Clash Royale videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.